Zihnin seni nasıl kandırıyor? Bunun farkında mısın? Bu videoda zihnimiz bizi nerelerde nasıl kandırıyor ve zihnimizin üç ana özel programı var ki bunlar nelerdir? Bunları nasıl lehimize çevirebiliriz? Bunları konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Dal. Günlük hayatta zihnimiz bize oyun oynuyor, bizi kandırıyor. Evet, bu zihnimizin plan ve programı ile alakalı bir durum. Ancak bunu fark edebilirsek özellikle üç noktada yoğunlaşıyor ki hem aleyhimize hem lehimize olabiliyor. Hem psikolojik olarak hem sosyolojik olarak etkileniyoruz. Ve bunu bilirsek, kendi lehimize çevirebilirsek zihnimizi bizden taraf kılabiliriz. Ve zihnimiz bizi değil de biz onu yönlendirmeye başlarız. Zihnimizin oyunlarına düşmeyiz. Onun bizi kandırmasına, psikolojik olarak, sosyolojik olarak ve iş alanlarımızda bizi olumsuza itmesine engel olmuş oluruz. Zihnimizin üç ana programı var ve adeta oyun oynuyor o üç programla. Bir tanesi var ki bu biraz e, faydamız ama iki tanesi eğer fark etmezsek aleyhimize olabiliyor. Özellikle bu noktalarda hem kendimizle ilişkimizde, diğer insanlarla ilişkimizde yıkıcı bir alan oluşturabiliyor. Peki zihnimizin bizi en çok kandırdığı, böyle en çok bizi çarpıttığı üç alan nedir, nereler? Birincisi silme. Bu bir zihnimizin özelliği. Zihnimiz ihtiyaçtan dolayı bazı ayrıntıları, bazı detayları siler. Biz oralarda kalmayalım, takılmayalım diye o detayları siler. Bu aslında iyi bir şeydir. Zihnimizin silme özelliği. Örneğin ben bugün kalktım sabah, gittim işe, akşama kadar çalıştım, akşam arkadaşlara gittim, sonra sinemaya gittim, gezdim, tozdum, alışveriş yaptım, eve geldim. Kocaman bir diyelim ki on beş saat geçirdim. Zihnim oradaki birçok detayı siler. Neden? Çünkü ihtiyaç yok ki. Kendi o programın altında ezilmesin diye, o kadar bilgi beni yormasın, yıkmasın diye siler. Ben şöyle bir düşündüğümde çok detayları anımsamam. Oralar zihin silmiştir. Sadece genel kabataslak ne yaptım? İşe gittim, geldim, şunu yaptım diye ana çerçeveleri bana hatırlatır. Bu aslında iyi bir şeydir. Zihin doluluğundan bizi kurtarmış olur. Zihin doldukça ağırlaşır. Ben ağırlaşmış oluyorum. Burada sadece şu noktaya dikkat etmek gerekir. Silme dedik ya.
Olumlu ve güzel tarafları da siler mesela. Geçmişte bir şey yaşadım, ilişkim olsun, sosyolojik olarak ya da kendimle alakalı zihin oraları silebilir. Dönüp geçmişe baktığımızda hani burada bilinçli olursak eğer ya o güzellik noktalarını hiç olmazsa hatırlayalım. Tamam, detayları silsin, ayrıntıları silsin, önemli değil ama hani faydalı olabilecek alanları silmesin. Ben birisiyle çok samimi arkadaşım, dostluğum var. Bana bir yamuk yaptı. Zihin oraları siler. Dönüp baktığım zaman benim gözümde kötü bir insan. Ama benim onunla bir dostluğum vardı. Hiç mi iyi bir şeyim yok? Ve birazcık oralarda detaylara baktığımda tabii ki de güzel alanları anımsayacağım. İşte izin vermeyeceğim buralarda. Dolayısıyla burada şunu yapmamız, olumlu ve güzel noktalara odak, odağımızı biraz daha geliştirmemiz. Tekrarlıyorum, ihtiyaçlardan dolayı detayları silsin, önemli değil. Bizim için kurtarıcıdır. Hani yükün altına girmemiş oluruz ama olumlu ve güzel noktalara biraz böyle odaklanalım ki oraları silmesin. Neden? Çünkü olumlu ve güzel noktalar hem kendi psikolojimiz açısından hem sosyolojik açıdan e, bizi besleyici olacak, motivasyon kaynağımız olacak. Burada hiç olmazsa bunu yapabilelim. Olumlu ve güzel noktaları ara ara anımsayalım. O yüzden hani deriz ya, olumlamalar yapın, şükran cümleleri yapın, sahip olduğunuz o güzel anıları, anları hatırlayın, sahip olduğunuz eşyaları, nimetleri hatırlayın, şükredin. O yüzden zihin siliyor çünkü. Sonra bakıyorsun hiçbir şeyim yok ki diyorsun. Ama bir baktığında nasıl yok, o kadar çok şeyim var ki. Burada işte o güzelliklere odaklanabilmek. Özellikle iki tane programa dikkat edeceğiz. Zihnimizin ikinci programı çarpıtma. En büyük tuzaklardan bir tanesidir zihnimizin ikinci programı. Çarpıtmayı bir, kendimizi kendimize anlatırken, kendimize bakarken çarpıtırız. İki, başkalarıyla ilişkimizde çarpıtırız. Yani hem psikolojik olarak hem sosyolojik olarak bizim alanımızı müthiş şekilde çarpıtır, bizi kandırır, bizi manipüle eder ve bize oyun oynar. Bir iki örnek vereyim. Örneğin gittin bir sınavı kaybettin. Nasıl çarpıtıyorsun? Sen zaten güzellikleri hak etmiyorsun. Sen zaten beceriksizsin. Sen zaten başarısızsın. Sen bak yapamadın. Senden olmaz. Yok, senden olmaz ya. Ya da bugün çıktın iş aradın, o gün bulamadın. Zihin bir başlıyor çarpıtmaya. Görüyor musun? Senin şansın yok. Senin kısmetin yok. Sana kim iş verecek ki? Zaten işsizlik var. Zaten şöyle, zaten böyle.
Dönüp kendine bakıyorsun, diyelim ki kilo vereceksin. Üf, on gün uğraştım, yirmi gün uğraştım, çok da veremedim ya. Bir dönüyorsun, yok ya ben başaramayacağım. Zaten neyi başardın ki? Neyi başardın ya falan böyle başlıyor seni manipüle etmeye. Seni böyle yerden yere vurmaya öyle bir çarpıtıyor ki. Ya da diyorsun ki hani koşu yapıyorsun örneğin, spora gittin, on dakika sonra yoruldun. İnsansın, olabilir. Kendi kendine başlıyor. Yok sen yapamazsın. Zaten yapamıyordun. Baksana zaten yolda yürüyemiyordun. Zaten ne zaman yürüyebildin, ne zaman spor yapabildin, ne zaman halledebildin ki falan bir başlıyor. Yani her konuda konu sınırı yok. Kendine dönüp baktığın zaman çarpıtmalar. Aynı şekilde başkalarıyla ilişkinde de. Örneğin eşinle e, ilişkin çok güzel. Bir konudan dolayı kızgınlığınız oldu, bir tartışma oldu. İlk cümle ne oluyor? Sen zaten hep böylesin ya. Zaten geçen sen bunu bana yapmıştın. Bak işte bana bunu söyledin, altında bak bu var değil mi? Tahminler, yorumlar, varsayımlar hepsi devreye giriyor. Senden bir şey istiyor. Sen başlıyorsun çarpıtmaya. Niye öyle yaptı? Niye şöyle yaptı? Niye böyle yaptı? Onda mı? Bunda mı? Şunda mı? Burada bakın, hem ilişkilerimizde, iş ilişkileri, özel hayatımız, kendimize ilişkimizde alanımızı müthiş manipüle ediyor. Şimdi böyle bir alandan sonra ne motivasyon kalıyor, ne enerji kalıyor, öyle değil mi? Ne güzel duygu ne, ne de güzel düşünce kalıyor. Adeta o yanıltma programı çalışıyor. Tabii ki de burada bunun tuzak olduğunu bilip ve bunu fark edebilmek. Birincisi, kendine karşı olumsuz ve çarpıtıcı yaklaştığında şu soruyu sor. Ya Serkan, senin geçmişte hiç mi başarın yok? Onları yaz. Ya da dönüp kendine baktığında tam olarak ben ne hissediyorum şu anda? Tam olarak ben ne düşünüyorum şu anda? Tam olarak ihtiyacım nedir benim? Böyle netleşip spesifik hale getirin. Ya da birisi bir şey söylediğinde hani sen çarpıtıyorsun ya, ona düşmemek için dili güzel kullan. Örneğin tam olarak ne demek istiyorsun? Tam olarak ifade edebilir misin? Peki neden böyle düşünüyorsun? Böyle yaklaşmanın sebebini öğrenebilir miyim? Gibi açıklayıcı sorularla alanı netleştirebiliriz. Çünkü ben suçlu aramıyorum. Ben kurban rolüne girmiyorum. Biliyorum ki benim zihnim çarpıtabilir. Biliyorum ki benim zihnim çarpıtabilir. O yüzden kurban rolüne giren insanlar, kendisini ya da başkasını suçlayan insanlar, zihninin çarpıtma tuzağında olan insanlardır. Zihin bir çarpıtır, örneğin başına bir şey gelir değil mi? Hani elini çarptın, elin kanadı. Başlarsın çarpıtmaya.
Zaten ben kadersizim, zaten ben şanssızım, zaten ben şöyleyim, zaten ben böyleyim. E ondan sonra ne bekliyorsun? Kendini kurban rolüne soktun, yerden yere vurdun. Ya da bir ilişkinde e, karşıdaki insan olabilir, gafletidir, farklı bir şey düşünmüştür. Sana bir şey söylüyor, sen başlıyorsun çarpıtmaya. Yerden yere vurdun kendini de onu da. O yüzden burada sanırım konu anlaşıldı. Zihnimizin çarpıtma tuzağı var. Zihnimiz öyle bir kandırıyor ki bizi burada. Öyle bir manipüle ediyor ki. O yüzden ani hareket ve tepki yok. Bir rahat kalacağız. Bir nefes al ver, bir sakinleş. Odağını dağıt. Bir ara ver, bir mola ver. Ve bunu düşün. Zihnim beni çarpıtabilir. Burada ben kimseyi suçlamıyorum, kendimi suçlamıyorum, kurban rolüne girmiyorum. Bir durayım. Çarpıtabilir çünkü. Bunu bildikten sonra hani daha bir bilinçli yaklaşarak hem kendi kişisel gelişimde, sosyolojik gelişimimde, iş alanlarımda, özel alanlarımda artık o tuzaklara düşmemiş olacağım. Zihnimizin üçüncü özelliğine gelelim. Üçüncü özellik genelleme. Bir neydi? Silme. İki çarpıtma. Üç genelleme. Hem psikolojik olarak hem sosyolojik olarak zihnimiz geneller. Yine benzer örneklerden gidelim. Zihnimiz genelleme alanı yine pratik çalışması içindir. Bu aslında bizim faydamıza. Hani pratik çalışır geçer, çalışır geçer. Her şeyi geneller. İşte vida böyle sıkılır, tamam bütün vidalar böyle sıkılır. Geneller geçer. Hani işi kolaylaştırmak, kısa yoldan yapmak içindir ama bunu da fark etmediğimizde çoğu noktada kendimize tuzak kurduğumuzu bilelim. Yine aynı örneklerden ben bir işi başaramadım diyelim. Başlar genellemeye. Sen hiç başaramazsın. Sen hep başaramazsın. Hep böylesin zaten. Bir genelledi. Örneğin bir yerde hatalı bir davranışın oldu. Olabilir. Hani insanım olabilir, gaflete geldim deyip geçememek. Zaten hep hata yapıyorum. Ya da başkasıyla alakalı bir konuda hata yaptı. Hani ya sen bu konuda hata yaptın demek yerine sen zaten hep böylesin. Hep hata yapıyorsun. Tam olarak ne zaman hata yapıyor? Kaç hatası var? Bir genelledin, ne oldu? Onu öcü gibi gözünde görmeye başladın. Bugün örneğin dışarı çıktın, canın sıkkın, işte yağmur yağıyor, rüzgar var, hava güzel değil, moralin bozuk. Ne diyorsun? Zaten bu hava hep bozuk. Ben ne çıkıyorsam yağmur yağıyor. Ne çıkıyorsam trafik var. Ne çıkıyorsam şöyle oluyor. Bir genelliyorsun, aradaki bütün güzellikler kayboluyor. Şimdi aradaki bütün güzellikler kaybolduğu gibi zihnin tamamen bir depresif tuzağa düşüyor bu genellemede. Tekrarlıyorum, kısa yollardan ilerlemesinde evet faydamıza genelleyip geçiyor.
Ama biraz fark ettiğimizde bize nice tuzaklar kurduğunu göreceğiz. Burada da bu tuzaktan çıkmak için, burada bilinçlenmek için ne yapacağız? Fark edeceğiz. Ben bir şey genellediğimde hemen şu soruyu: tam olarak ne kadardı? Tam olarak ne zamandı? Tam olarak kaç adetti? Kaç taneydi gibi genelleyeceğiz. Mesela sen hep böylesin demek yerine hemen soru sorun. Pardon, ben hep böyleyim derken daha açar mısın bu konuyu? Nerelerde hep böyleyim mesela? Bir konuda yalan söylemiştir ya da sana öyle gelmiştir. Hep sen yalan söylersin. Tam olarak her gün mü yalan söylüyor? Her saat mi yalan söylüyor? Zihin genelliyor. O yüzden kendimizle alakalı ve başkalarıyla alakalı ya da hayatla alakalı bir genelleme fark ettiğimiz anda bir duralım. Diyelim ki zihnim, şu anda bu alanı fark ediyorum. Bu konu bu alan için özel, bu kişi için özel, burası için özel. Ben bunu bütün hayata genelleyemem. Böyle kendimize bilişsel bir düşünce modeli geliştirelim ve genelleme alanına düşmeyelim. O zaman özetleyecek olursak zihnimiz siler, zihnimiz çarpıtır, zihnimiz geneller. Bu zihnimizin çalışma programlarındandır. Yani özelliği bu, alanı bu. Silmek istediğinde bizim aslında lehimizedir, ayrıntıları, detayları siler ama genel her şeyi de silebilir. Bunu bütün güzellikleri hep hatırlayarak, kendimizdeki güzellikleri, yaşamdaki güzellikleri, insanlardaki güzellikleri, bir takım detayları hatırlayarak birisine kızgın olduğunda sana yaptığı bütün iyilikleri silersin. Ama öyle değil aslında. Aslında nankörlük etmiş oluyorsun. O yüzden silme özelliğine karşı biraz böyle kendimizle alakalı, hayatla alakalı, insanlarla alakalı o güzellikleri bir fark edelim. Ve bunu kendimize hatırlatalım. İki, çarpıtma. Bunu çok net anlarız. Başına kaza gelir. Şunu diyemezsin. Ya ben insanım. Burası dünya. Burası trafik, kaza gelebilir demek yerine nasıl çarpıtıyorsun? Zaten ben şanssızım, ben kadersizim, her şey beni bulur gibi başlıyorsun. Çarpıtmaya karşı da zihin seni oradan oraya savuruyor. Hayır, bir dakika, konunun özeline bak. Burada ben bunu yaşadım. Gerçeklik bu. Tam olarak bunu yaşadım. Bu kadar. Burada da olayı netleştirmek ve üçüncüsü genellemede. Bu da çok e, rahat anlaşılabilecek bir alan. Her şeyi genelleriz. Her şeyi genelleriz. Ama o konuya özel. Tamam, güzellikleri genelleyelim.
Ama negatif olanları genellemeyelim ki zihnimiz zaten daha çok negatif alanları genelliyor. Başarısız oldun, zaten hep başarısız olursun sen. Çocuk gelmiş okuldan, sınavından düşük not almış. Sen zaten hep düşük not alıyorsun. Sana bir yalan söyledi. Ya oğlum bak bu güzel bir şey de burada bir yalanın var, gel bir konuşalım demek yerine sen hep böylesin, sen yalancısın falan genelliyoruz gibi. Genelleme alanlarını çok kolay fark ederiz. Orada fark ettiğimizde diyelim ki bir dakika, bu geneli kapsamaz, hayatı kapsamaz. Konuya özel, kişiye özel bir alandır. Orada da sınır çizelim. Böylece psikolojik olarak ve sosyolojik olarak alanımızı biz düzenlemiş oluruz. Zihnimizin bu tarz oyunları ne psikolojimizi alt üst eder ne sosyolojik olarak ilişkilerimizi. Üçünü fark edip kendi lehimize bu şekilde kullanabiliriz. E, faydanıza, katkınız olsun. Bu konuda sizlerin de varsa tecrübeleri, yaşadığı durumlar silmeyle, çarpıtmayla, genellemeyle alakalı yorumlarda da paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.